Herkese merhaba. Bu güzel birlikte Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Tüm sürümler geçerli. İsterseniz son sürüm de oynayın. Yani Minecraft'ın ilk halini de oynayın. Kesinlikle virüsüz. Şimdi aşağıdan verdiğim linkten böyle bir sayfa karşılıyor sizi. Linke git diyorsunuz. Çıkan reklamı kapatıyorsunuz. Bir daha diyorsunuz. Bir geride kalan sayfayı kapatıyorsunuz. Böyle TL Launcher. Burada TL indir diyor. TL Launcher'ı indiriyorsunuz. Ondan sonra bakın burada bu Java ayrı, ikinci Java'yı indirmeyeceğiz. TL Launcher var. Siz kurulumu yaptığınız otomatikman indirecek ama hemen oynamak istiyorsunuz böyle beklemeden. Şimdi Google'ye giriyoruz abi. Hemen buraya yazıyorsunuz ki Java. İşte burada java.com diye bir site var. Oraya giriyorsunuz. Kesinlikle virüsüz, güvenli. Diyorsunuz ki ücretsiz Java indirme. Ondan sonra onaylayın ve ücretsiz olarak işlemi başlatın indirme işlemini. Toplam 80 megapiksel. Söyleyemiyorum ne yapacağım, şöyle megapiksel midir, piksel midir? Tamam, böyle iki tane dosya. Değil mi? Önce Java'ya tıklıyorsunuz. Java'yı kuruyorsunuz. Zaten kurulumu zaten açtığınız zaman böyle kurulum sayfası karşılıyor. Burada install'a tıklıyorsunuz. Otomatik indiriyor. İndirdikten sonra kendisini kapatıyor. Ondan sonra TL Launcher görünüyor. Bunu açıyorsunuz. Böyle evet diyorsunuz. Bekleyelim açılsın. Ondan sonra böyle bir kurulum gelecek size. Devam. İşte bunu böyle görünüyor da bunu böyle yapın. Bir ne hasta şey nedir? Ya Minecraft devam diyorsunuz. Her şey kurulum diyor. Devama tıkladığında kurulumumuz başlıyor. Bende var, ben kursam kurulu olan oyun bozulur yani. Devam kurulumda otomatikman oyun kurulacak. Ondan sonra size TL Launcher diye Minecraft simgesi gelecek ve bu kadar. Buna program oyunu gelecek. İptal. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve bu video 5 dakika geçerse düşük sistemli oyunları derleyeceğim. Videomuz bu kadardı.